Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi yedi Ekim günü La Liga onuncu hafta mücadelesinde Atletico Madrid Real Betis'i ağırlayacak evinde. Ee, Betis de aslında Real Sociedad gibi La Liga'nın bu sene hayal kırıklığı ekiplerinden biri. Çok formsuzlar ve e, UEFA Avrupa Ligi'nde de iyi gitmiyor işler onlar için. Aslında onlar da geçen seneki performansları itibariyle bu sene yine Avrupa yarışını zorlayacak ekiplerden biri olacak gibiydiler ki transfer döneminde de çok fazla güç kaybetmediler ama e, sezonun ilk dokuz haftası itibariyle kötü bir oyun oynuyorlar. Sonuca gidemiyorlar. beş kere mağlup olmaları da e, burada çok önemliydi. Sadece sekiz puan toplayabildiler. Atletico Madrid ise sekizde sekizin ardından tek bir mağlubiyet aldı geçen hafta Espanyol deplasmanında. Ama içeride Şampiyonlar Ligi'ni, e, hafta içi Şampiyonlar Ligi'ni iyi kapattılar. Yani deplasmanda rahat geçtiler Avusturya Viyen'i ve şimdi içeri geliyorlar. Bence hani Atletico Madrid gerçekten sağlam bir takım oldu ve eski yıllarına göz bile kırpıyor olabilir. Hani belki Barcelona Real Madrid ikilisi çok üst düzey bir tak iki takım, yani çok büyük bütçeli takımlar ama Atletico Madrid de onlara kafa tutmanın hayalini hesabını kuruyor ve bence her maç onlar için çok önemli. Bu maçta da yine Atletico Madrid Real Betis'e puan bırakmak istemeyecektir ve bırakmayacaktır da bence. Ben maç sonu bir diyorum ama handikap da olacaktır kesinlikle. Handikaplı bir oynamakta da bence çok çekinilmesine gerek yok.